Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada kunut duasında bulunacağız inşallah. Rabbimize yakarışta, niyazda bulunacağız. Bugün mübarek Kadir Gecesi. Kardeşlerim, duamıza icabet edelim inşallah. Rabbimiz de duamıza icabet etsin. Hep beraber amin diyelim dualarımıza. İbrahim kardeşim birazdan size inşallah duamıza başlayacaktır inşallah kardeşlerim. İbrahim hocam müsaitsen. Tabii.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbimiz, hamd yalnız sanadır. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Duaların makbul olduğu mübarek Ramazan ayının bu gecesinde ellerimizi açarak sana niyazda bulunuyoruz. Sen dualarımıza icabet eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, sen ayeti kerimende bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyorsun. Biz de şu mübarek Ramazan günlerinde dualarımızın kabulü için sana yalvarıyor, sana yakarıyoruz. Yakarışlarımızı boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ey mazlumların ve mustazafların Rabbi olan Allah'ım! Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz için senden yardım diliyoruz. Beş aydan fazla bir süredir lanetli İsrail varlığının katliam ve zulümlerine maruz kalan Müslüman kardeşlerimize yardım et Allah'ım. Açlık ve yoklukla, yoklukla sınanan çocuklara, kadınlara, çaresiz erkeklere yardım et Allah'ım. Onları geniş lütfunla rızıklandır, yerin ve göğün bereket kapılarını onlar için aç ya Rabbi. Yaşadıkları onca yıkım ve acıya rağmen dillerinden hasbinallahu nemiyel vekil sözünü düşürmeyen sabırlı Gazze halkına yardımını gönder ya Rabbi. Ey Rabbimiz, sen Kerim kitabında nice az toplulukların Allah'ın izniyle çok topluluklara galip geldiğini müjdeliyorsun. Biz buna iman ettik ve çoğu zaman şahit olduk. Amenna ve saddakna ya Rabbi. İlk kıblemiz olan mübarek Aksa topraklarını savunmak için gasıp Yahudilere karşı kahramanca direniş gösteren mücahit kardeşlerimize yardım et Allah'ım. Onların cesaret ve kahramanlıklarını Müslümanların orduları için ilham kaynağı kıl ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Müslümanların ordularının üzerindeki zillet ve korkuyu kaldır. Cihat ve fetih ayı olan şu mübarek ayda orduların akın akın Gazze'ye, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya yürümelerini nasip et. Ey Malikel Mülk olan, her şeye kadir olan Rabbimiz! Sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini de zelil edersin. Başta azgınlaşmış Yahudi varlığı olmak üzere ona her türlü desteği veren Amerika ve diğer kafir devletleri zelil eyle ya Rabbi. Kafirlerin bayrağını yeryüzünde dalgalandırma ya Rabbi. Onların düzenlerini yer ile yeksan et, birliklerini dağıt, tuzaklarını başlarına geçir Allah'ım. El Kahhar ismiyle onları kahru perişan eyle. Müslümanların eliyle, bizlerin eliyle onları azabı tattır Allah'ım. Ey Rabbimiz! Gazze halkını sahipsiz bırakan Müslümanların başındaki yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinen, kafirlerin yanında izzet ve şeref arayan, Gazze'yi ölüme ve yıkıma terk eden bu aciz ve korkak yönetimlerden ümmeti Muhammed'i kurtar ya Rabbi. Ya Cabbar ya Allah!
Kardeşlerimizi bir yudum suya, bir kuru ekmeğe muhtaç hale getirenleri sana şikayet ediyoruz. Sen onların en şiddetli şekilde hesabını sor Allah'ım.
Amin. Tekbir! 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 La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! El hilafe vadullah!
Kardeşlerimize yardım eli uzatmayıp Gazze'yi siyasi istismar malzemesi yapan yöneticileri sana havale ediyoruz. Allah'tan hiç korkmadan ve kullardan hiç utanmadan Siyonist terör çetesi İsrail'le ticaretlerini devam ettiren şirket sahiplerini, bu ticareti durdurmayan zalim yöneticileri sana havale ediyoruz. Sen onlara bildiğin gibi muamele eyle Allah'ım.
Amin.
Ümmetin her meselesinde Amerika'nın ağzından çıkacak söze bakan, Müslümanları asla temsil etmeyen bu yöneticilerden irademizi geri almayı bizlere nasip et ya Rabbi.
Amin.
Kendi devletimizi, Raşid-i hilafetimizi kurmayı bizlere en kısa zamanda nasip et Allah'ım.
Amin.
Ya kavi ya Allah.
Ya Allah.
Kuvvetimizin azlığını, takatimizin zayıflığını, zalimlere, kafirlere karşı güçsüzlüğümüzü sana şikayet ediyoruz. Ey merhametlerin merhametlisi, ey zayıf düşmüş olanların Rabbi, bizleri kuvvetlendir.
Amin.
Ey iniltileri işiten Rabbimiz, sana yakarmak için açılmış bu elleri boş çevirme.
Amin.
Umudunu yalnız sana bağlamış kullarını çaresiz bırakma ya Rabbi.
Amin.
Filistin'e nusret eli gönder ya Rabbi.
Amin.
Nusretini bekliyoruz. Acilen ikram eyle Allah'ım.
Amin.
Katından kendisiyle sevineceğimiz bir zafer ve yakın bir fetih ile nasip eyle Allah'ım.
Amin.
İşgal altındaki Doğu Türkistan'a, Keşmir'e, Arakan'a ve tüm mazlum beldelerimize kurtulup kurtuluş nasip et ya Rabbi.
Amin.
Ramazan ayı cihat ayı, Ramazan ayı nusret ayı, Ramazan ayı zafer ayı Allah'ım. İşgalci Siyonistleri İsra ve Miraç topraklarından temizleyecek, Mescid-i Aksa'yı esaretten kurtaracak Selahaddin gibi büyük komutanları içimizden çıkar ya Rabbi.
Amin.
Müslümanların feryatlarına güçlü ordularla icabet edecek, heybetleriyle düşmanların yüreğine korku salacak Ömer gibi halifeleri bizlere eyle Allah'ım.
Amin.
Yahudilerin Müslümanların eliyle tadacakları hezimet günlerini yaklaştır Allah'ım.
Amin.
Doğusundan batısına tüm dünyaya La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sancağı, sancağının dalgalandığı O günleri bizlere kavuştur Allah'ım.
Amin. Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye. Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye. Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye.
Vaat ettiğin ve Resulünün müjdeliği, müjdelediği ikinci Raşidi Hilafet Devleti'nin ikamesini bizlere acilen ikram eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım yardımını bizden esirgeme. Nusretini yakınlaştır ya Rabbi.
Amin.
Bu çağrımızı Müslümanlara ulaştır. Bu çağrımızı Müslüman ordulara ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Müslümanların azimlerini güçlendir, saflarını, sözlerini, amellerini dinin ikamesi üzerine birleştir ya Rabbi.
Amin.
Bölünmüş coğrafyamızın, parçalanmış ümmetimizin La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sancağı altında birleştir, birleştiği günleri görmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Bölünmüş coğrafyamızın Allah'ım muhakkak ki sen çokça affeden, çokça ikramda bulunansın. Affetmeyi ve ikram etmeyi seversin. Bizi de affet, bize de ikramda bulun ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu faziletli Ramazan ayını salih seleflerimiz için nasıl ki zafer ve fetih ayı kıldıysan, bugün de İslam için ve Müslümanlar için izzet, zaferler ve fetih ayı kıl ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu mübarek ayı nübüvvet minhacı üzere Rafiş, Raşidi hilafet kurulmadan bitirme.
Amin.
Bizi o hilafet askerlerinden ve şehitlerinden kıl ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu ayı nusret, temkin ve izzet ayı kıl. Ramazan ayını Müslümanların birliğine, vahdetine vesile kıl ya Allah'ım.
Amin.
Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Ve ahirul davahum elhamdülillahi rabbil alemin.
La ilahe illallah. El hilafe vadullah. La ilahe illallah. El hilafe vadullah. Ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya. Ordular Aksa'ya. Kardeşlerim hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Duamız burada bitmiştir. İcabet ettiğiniz için Allah razı olsun. Dualarımıza Allah icabet etsin inşallah kardeşlerim.
Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun inşallah.